Evet, ilginç şeyler çıktı.
Evet, ilginç şeyler çıktı. Ee, hemen e, bu değerli vatandaşlarımıza, tüketicilerimize ben e, birkaç e, noktada e, görüşlerimi anlatayım isterseniz, arzu ederseniz.
Lütfen.
Bir kere e, beslenmemizde bir denge, beslenmede denge önemlidir. Yani sadece proteinle, sadece karbonhidratla beslenmek gibi bir alışkanlığın yanlış olduğu söylenir. Bu ise kendi içinde de önemlidir. Zaten üç tane e, esas e, beslenme ana maddesi var. Proteinler, karbonhidratlar ve de yağlar. Yağlar vücudun vazgeçilmez şeyleri. Üçü de vazgeçilmez.
Evet.
Fakat yağlar vazgeçilmez. E, yağ aman kullanmayalım, ben çok az yağ kullanıyorum, damlatıyorum falan diyen e, tüketicilerimize e, pek e, katılamayacağım. Çünkü yağ vücudun vazgeçilmez bir ihtiyaç maddesidir. Hangi yağlar? Hangi yağlara geldiğimizde e, biz yağları e, üretildiği bitkilerin veyahut da konum e, oda temperatüründeki durumlarına göre bilimsel olarak sıralandırmıyoruz. Yağları şöyle sıralıyoruz. Üç cins yağ yemek lazım. Bir kere insanların enerjilerinin yüzde otuzunu yağdan almaları lazım. Bu e, normal bir insanın enerjisi günde iki bin kalori olması yeterli olan bir insan için altmış yetmiş hatta seksen grama varan yağ demektir. Yağ demektir. Ha, bu yağı nasıl almamız lazım? Üç bölümde almamız lazım. Bir tanesi çoklu doymamış yağlar. İkincisi tekli doymamış yağlar. Ki çoklu doymamış yağlar işte e, mısır özü, ayçiçeği, soya yağı gibi yağlardır. Hı hı. Tekli doymamış yağlar zeytinyağı, fındık yağı gibi yağlardır. Bir de doymuş yağlar. Ha, doymuş yağlar dediğimizde tüketicilerimizin bu cevaplarının vermesindeki en önemli neden maalesef e, bazı e, bilim adamları bile gazetelerde yazarken bir yanlış yapıyorlar. Margarin eşittir doymuş yağ diye tanıtıyorlar.
Hı hı.
İnsanlarımızın margarini e, söylememeleri, kullanmaları daha sağlıklı demelerinin temelinde bu yatıyor. Margarin eşittir doymuş yağ.
Hı hı.
Hayır. Hayır.
Yanlış bir bilgi.
Şöyle hayır. Çünkü her cins yağda bir miktar doymuş yağ vardır. Bugün zeytinyağında da doymuş yağ vardır. Ayçiçek yağında da vardır.
Hı hı.
Mısır özünde de vardır. Kanolada da vardır. Hepsinde vardır. Mesela e, paket e, kase margarin, evvela kase margarinden başlayayım.
Hı hı.
Kase margarin alırsanız, bizim MÜMSAD üyesi beş e, firma var, margarin firması. E, Unilever, Ülker, e, Turya, Küçükbay ve e, Gıdasa, şimdi ismi Marsan oldu.
Hı hı.
Bunların ürünleri ki pazar payının doksan ikisini teşkil ediyor. Bunların içerisinde, bunların içinde yaptığımız analizlerin ortalamasında kase margarinde doymuş yağ oranı yüzde on yedi. Sadece yüzde on yedisi doymuş olan, diğer kalan seksen üçü doymamış yağlardan ve temin söylediğim dengeyi kuracak yağlardan yapılan bir margarin çok haksız yere itham ediliyor.
Hı hı. Biraz öyle oluyor değil mi?
Yani yüzde on yedi bakınız kase margarinde doymuş yağ var.
<laughs> Evet.
Bir sıvı yağda, ismini söylemeyeyim şu anda ama sıvı yağların birinde de yüzde on yedi yağ var. Doymuş yağ var. Hmm. Doymuş yağ var. Onun için e, insanlar e, margarinden kaçmamalı. Paket margarin aldığınızda da yüzde otuz civarındadır doymuş yağ miktarı. Yine doymuş yağ eşittir margarin değildir.
Hı hı.
Bunu lütfen e, şey e, insanlarımız, e, tüketicilerimiz lütfen şey.
Evet, vurgulayalım bunu.
Ve bir başka beslenme kuralı da günlük ihtiyacınızın yüzde onuna kadar, e, günlük yağ ihtiyacınızın yüzde onunu, e, üçte birini doymuş yağla karşılayabilirsiniz. Bu da yüzde, yüzde pardon, enerjinizin yüzde otuzunuzu, otuzunu yağdan aldığınıza göre enerjinizin yüzde onunu doymuş yağdan alabilirsiniz. Yüzde on doymuş yağ alabilmek için sadece margarine bakarsak ne yapmak lazım? Ee, aşağı yukarı seksen doksan gram e, margarin yemek lazım. doksan gram margarinde yüzde on yediden hesaplarsanız kase margarinde ancak o zaman oluyor. Onun için bu kavramı değiştirmek lazım.
Evet, çok önemli bir şey gerçekten. Yani e, peki şimdi şu konuda da biraz bilgilendirelim. Biz kilo vermek istiyoruz diyor hanımlar. Bu anlattığınız gerçi bunu açıklıyor ama şimdi bunu yiyip de işte daha fazla kilo alır mıyız, almaz mıyız? E, biz bunu yemeyelim mi yoksa diyet ürünlere mi gidelim? Diyet ürünler nedir mesela? E, light yağlar, biraz onlardan bahsedelim.
Şimdi tabii, e, şimdi tabii şöyle diyelim. Ben bir beslenme uzmanı değilim, bir diyetetik uzmanı değilim, diyetisyen değilim.
Hı hı.
Onun için kendi e, bildiğim ya da uzmanlık alanımın dışında pek konuşmak istemem ama sadece şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Zaten yağların aşırı yenilmesini hiçbir kimse tavsiye etmiyor.
Hı hı.
Yani bunu sadece tıp doktorları, diyetisyenler, beslenme uzmanları değil, biz de onu öyle söylüyoruz. Hele sağlığı e, bozuk olan insanların daha dikkat etmesi lazım. Ama sağlıklı, günlük e, ihtiyaçlarını karşılayan insanın e, margarini bir e, önemli bir alternatif olarak düşünmelerini ben tavsiye ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Kaçmasınlar, kaçmasınlar. Ama tabii oturup da kaşık kaşık margarin yerseniz, e, kaşık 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 diğer yağları da içerseniz, e bunlar da tabii şeyle değil.
Elbette. Her şeyde olduğu gibi.
Yani sadece margarini değil, işte ekmeği de fazla yerseniz, ne bileyim herhangi bir şeyi de fazla yerseniz, çok sevdiğiniz çikolatayı da fazla yerseniz, yine bunların hepsinin bir sınırı, bir sınırı var.
Tabii ki, tabii ki. Çikolata demeyin, demeyin. Çikolata fazla yenir, onun bir zararı yok şimdi.
E, biraz ağzımız sulansın diye söyledim bunu.
<laughs> Değil mi? <laughs> Efendim ben bir şey merak ediyorum.
<laughs>
Programdan önce konuşmuştuk biraz. Trans yağ nedir?
Ha, trans yağ nedir? Çok güzel bir soru. Ee, unutmuş olamazdım. Zaten anlatacaktım ama sorduğunuz için başlayayım.
Evet.
Şimdi e, insanlarda, hatta bazı e, tıp doktorlarının bile yeni öğrendiği bir gerçek var. Margarinde trans yağ artık yok. Trans yağ şu. Dedim ya, margarin yüz otuz dokuz yıllık bir ürün. Bu yüz otuz dokuz yıllık tarihi esnasında bin dokuz yüz doksanlı yılların ortalarına kadar trans yağın iyi bir yağ olduğu kabul edilmiş. Hı hı.
Neden trans yağ margarinde var? Margarini o zamanki teknik likit yağ alıyor, sıvı yağ alıyor, hidrojen gazı ile kısmen sertleştiriyor. Kısmen, tamamen hmm. değil, kısmen sertleştiriyor. Bu sertleştirme esnasında bir miktarda trans yağ oluşuyor. Bu trans yağ iyi yağ denirken doksan beşe doğru, bin dokuz yüz doksan beşe doğru kardiyovasküler risk taşıdığı ortaya çıktı, kanıtlandı. Kanıtlandıktan sonra bütün dünya, yani tabii Amerika ve Avrupa'dan bahsediyorum öncelikle, e, yeni teknoloji e, değişiklikleri çalışmalarına, Ar Ge çalışmalarına girdiler ve teknolojiyi değiştirdiler. Yani hidrojenasyon teknolojisinin alternatifini buldular. Bu alternatif teknolojide trans yağ e, içermesi mümkün değil.
Hı hı.
Nereye kadar? E, sıfırlanamıyor da, yüzde birin altındaysa trans yağ yoktur e, denilebiliyor.
Denilebiliyor.
Artık teknoloji böyle. Türkiye'de ne oldu? Türkiye'de doksan dokuz yılından itibaren bazı büyük firmalar bazı ürünlerinde trans yağsız üretmeye başladılar. Ama ne zaman bizim üyelerimizde tamamlandı? E, bin dokuz yüz, pardon özür diliyorum, iki bin yedide geçen sene, iki bin altıda tamamlandı.
Hı.
Bundan sonra da bir süreç geçti. Bu süreç e, Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı ile bir diyalog süreciydi. Hı hı. Analizler yapıldı. Bu ürünlerde trans yağ olmadığı, birin altında olduğu tespit edildi.
Ya şimdi soracaktım yine altında mı diye.
Ve de ve de e, Tarım Bakanlığı bir etiketleme tebliği çıkarttı. Eğer trans yağ birin altında ise yoktur denilebilir. Ha şimdi ben e, bazı basın organlarında görüyorum. Hala sıfırlanmamış trans yağ yoktur diyemezsiniz. Biz bunu devletin çıkarttığı bir kararname, bir tebliğe göre söylüyoruz. Bir.
Hı.
İki, Avrupa'da bu oran iki.
Hı.
Avrupa'nın birçok ülkesinde iki. Bir, e, zannederim Danimarka ve Hollanda bir e, söylüyor ki biz dünyada yapılabileceğin en iyi e, standardını almışız.
Hı hı.
E, onu hedef almışız kendimize. E, onun için artık trans yağ problemi yoktur. E, bir kardiyovasküler risk, trans yağdan gelen bir risk taşımamaktadır margarinler.
Hı hı.
E, biz zaten bunu e, bu etiketleme tebliği de e, bittikten ve firmaların neredeyse e, yüzde doksan iki, yani tamamına yakın Türkiye'de, fakat derneğimiz üyeleri firmaların tamamı da bunu yaptıktan sonra e, ayrıca kalktık, bakanlığa gitti. Bütün firmalar tek tek ürünleri için e, e, ambalajların üstünde şu logoyu e, kullanma, şu logoyu şu logoyu kullanma e, izni aldı.
Hı. Trans yağ yoktur. Karşıya gösterebiliriz. Hı hı.
Paketlerde ve kaselerde lütfen tüketicilerimiz bu nokta, e, şeye baksınlar, bu logoya baksınlar.
Evet.
Bu logoya baksınlar. Bu logoyu gördüklerinde gönül rahatlığıyla margarini kullanabilirler. Trans yağ kuşkusu varsa. Tekrar dönersem, müsaade ederseniz, biz e, bu işi anlatırken bir kampanya yaptık. Yedi Gerçek kampanyası diye.
Şimdi ben onu soracaktım, kampanyadan bahsedelim biraz diye.
Evet, yedi gerçek kampanyası yaptık. E, bu yedi gerçeğimiz neydi tekrarlamak istersek? Margarin tamamen bitkisel yağlardan yapılmaktadır. Kolesterol bitkisel kökenli olduğu için kolesterol içermemektedir. Trans yağ yoktur. Ee, enerji kaynağıdır. Yüzde otuzunu yağdan almamız lazımdır enerjinin. Ama enerji kaynağıdır. Ee, A ve D vitaminleri içerir.
Hı hı.
İçerir. Yani bütün A ve D vitaminleri ihtiyacımızı karşılar demiyorum. Ama A D vitaminleri sadece yağda çözündüğü için böyle bir avantajı vardır margarinin.
İçerir. Hı hı.
E, omega altı ve omega üç e, içerir. Bunlar da önemli şeylerdir. Ve e, tavsiyemiz de şu ki e, beslenmede yağda, yağ konusunda da dengeli beslenme şarttır. Demin dediğim gibi bir doymuş yağ, bir e, tekli doymamış, bir çoklu doymamış olacak şekilde insanlarımızın e, yağ kullanmalarıdır. Bu kullanım içerisinde margarin de alternatiflerden bir tanesidir.
Şimdi
Bunu yapmak için de biz <clears throat> bazı e, bilimsel kongrelere katıldık. E, bir kardiyoloji kongresine katıldık. Diyetisyen, <clears throat> özür dilerim, e, diyetetik kongresine katıldık.
hı hı.
Diyabetik kongresine katıldık. Ve oradaki tıp doktorlarına, tıp uzmanlarına bunu anlattık. Çoğu bize gelip teşekkür etti. Yani biz trans yağın temizlendiğine memnun olduk. Bilmiyorduk bu teknolojinin Türkiye'de de olduğunu ve memnun olduk dediler. Biz önderlik yapıyoruz. doksan ikisi şu anda temiz. <clears throat> Diğer sekizi için de firmalarla konuştuk. Yıl sonuna kadar onlar da tamamlayacaklar.
Peki, e, bunlar önemli şeyler gerçekten, çünkü benim en çok e, <clears throat> sevdiğim ve <clears throat> ciddi anlamda değer verdiğim şeydir bilimsellik, bilimsel olmak. Çünkü o kadar program başında da konuştuk, o kadar anlamsız şeyler ortaya çıkıyor, söyleniyor ki insanlar bunlara inanıyorlar.
Evet.
İnanınca da yanlış yola çabuk gitme gibi bir eğilimimiz var bizim maalesef. Birisi bir şey dedim arkasından gidiyoruz. Bence o huyumuzu artık bırakmalıyız. Bir de size şunu sormak istiyorum. Efendim çocuklarla ilgili e, birazcık bahsedelim. Bu yağlarla çocukların e, beslenmesindeki öneminden de biraz bahsedelim son e, dakikalarımızda.
Şimdi tabii e, yine e, bu sorunuza cevap verirken bir beslenme uzmanı olmadığımın altını çizerek başlamak istiyorum ama benim tabii uzmanlarla çok temasım oldu bu kadar zaman içinde.
Hı hı, hı. Evet.
Özellikle son kampanyalar sırasında çok değerli uzmanlarla birlikte olduk ve onları dinleme fırsatı buldum. E, gördüğüm, duyduğum özellik şu. E, bir kere e, çocuğunuz ilkokul çağında yahut da e, çocuğumuz ilkokul öncesinde e, çok uyuyor. Yani on iki saate yakın, on on iki saat arasında uyuyor. Yani on on iki saat aç kalıyor. Sabahleyin kalktığında bir dilim ekmek üzerine sürülmüş e, margarin, e, bir ince kalınlıkta ince bir dilim, şey margarin, hatta iki dilim margarin fevkalade önemli bir enerji kaynağı.
Hı hı.
Yani çocuklar için e, ayrı bir kısıtlama şeyi yok. Yani büyükler için neyse e, çocuklar için de kullanılır. Mesela çocuklar için e, belli noktalarda yağ ihtiyacı vardır. E, onları tabii ben e, esasını bilemem, daha doğrusu söylemek istemem.
Hı hı.
Onun şeyine göre kullanmak lazım. Ama e, çocuğuma şunu yedireyim, bunu yedirmeyeyim gibi bir şeyi e, margarin açısından düşünmemek lazım diye tavsiye ediyorum.
Hı hı. Hı hı. E, şimdi ben kendim için söyleyeyim. Mesela margarin yerken e, benim hep alışık olmadığımız bir tat geliyor ağzımıza. Yani böyle bir tereyağının lezzeti sanki onda yok. Ama şimdi bazı yağlarda o tereyağının kokusu e, verildi.
Evet, çok doğru söylüyorsunuz. Evet, evet.
Daha kolay yenilsin edilsin diye.
Şimdi margarinlerde doğaya özdeş tere, e, aroma vardır.
Evet.
Bu aroma da tabii ilerleyen teknikle hakikaten tereyağın benzeri aromalarda çıkıyor. Tabii onu biliyoruz zaten, bu yönde margarinciler de çalışıyor.
Hı hı.
Çünkü tereyağının lezzeti e, bir yana ama e, bazı özellikleri e, margarinden tabii ki farklıdır.
Evet. Hı hı.
Bazı margarinden tabii farklıdır. E, ama işte kolesterol ihtiva etmemesi, trans yağ olmaması gibi e, konular margarinin avantajları oluyor.
Hı hı. Evet.
Tabii tereyağı da bir netice itibariyle insanların e, diyetlerinde tercih edecekleri alternatiflerden bir tanesidir.
Hı hı. Hı hı.
Ben isterseniz e, şöyle iki konuda da size bilgi vereyim. E, bir tanesi e, biz bu bir buçuk ay kadar süren bir
E, yarım kaldı.
e, evet televizyon araştırması, te, televizyon e, kampanyası yaptık.
Buyurun. <laughs> Evet.
Ondan sonra da e, halk bazında şey e, algılama araştırması yaptık. Bu algılamada kampanya başlamadan önce de yapmıştık.
Hı hı.
E, bittikten sonra da yaptık. Aradaki farka baktığımızda margarin iyi yağdır diyenlerin sayısı e, önemli bir miktarda artmış. E, aksine kötüdür, kullanmıyorum diyenlerin de azalma eğilimine girmiş.
Bu çok güzel bir netice. Hı hı.
Vallahi fikrim yok, şöyle mi böyle mi diyenler daha ziyade pozitif yönde fikir geliştirmişler.
Hı hı.
Ee, bu estağfurullah.
Efendim çok teşekkür ederim. Sizi böyle pat diye kesmek zorunda kaldım ama evet maalesef program başında konuşmuştuk böyle bir şey olabilir diye oldu.
Öyle mi?
<laughs> Programımızın sonuna geldik ama çok çok teşekkür ederim.
Peki.
Gerçekten çok